Merhabalar. Ee, birinci videomuzda eşleme ve kavram kartlarını tanıtmıştım. Daha sonra işte e, bu kartlarla hangi tür çalışmaların yapılabileceğinden bahsetmiştim biraz. Şimdi eşleme ile başlayacağız. E, bu videonun devamında öğrencimle yapmış olduğum bir çalışmayı da göreceksiniz. Onu da görme şansınız olacak. Şimdi ben nasıl çalıştığımı kısaca anlatacağım size, göstereceğim. Şimdi meyve kartlarını aldım. Görüyorsunuz. Her karttan iki tane var. Öğrenciye gösteriyorum. Ne olduğunu söylüyorum. Konuşuyor ya da konuşmuyor olabilir. Burada konuşması çok önemli değil. Daha sonra masanın üzerine koyuyorum. İşte kavun. Cevap verebilecek durumdaysa cevap vermesini bekliyorum. Veremeyecek durumdaysa ismini söyleyip koyuyorum. İşte ananas. Daha sonra diğer kartı ona gösteriyorum ve aynısının üzerine koymasını istiyorum. Gösteriyorum, aynısının üzerine koymasını istiyorum. Aynısının üzerine koymasını istiyorum. Ee, çocukla yapmış olduğumuz çalışmada daha önce yaptığımız için o iyi durumda bir çocuktu. Yani bütün kartları masaya açsam da rahatlıkla eşleyebilecek durumdaydı. Ve konuşmamız da yoktu. Şu an bayağı iyi konuşabiliyoruz, onu videoda göreceksiniz zaten. Yani çalıştığınız çocuğun durumuna göre öncelikle iki kartla başlayıp durumun, çocuğun durumuna göre üç kart, dört kart, beş kart, altı kart böyle yavaş yavaş arttırarak gidebilirsiniz. Dediğim gibi diğer e, bu videonun devamında çocukla yapmış olduğum çalışmayı da çektim. İkisini birlikte izlerseniz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Sıraç, bu ne?
Na.
Nar, bravo. Bu ne?
Kavan.
Kavun. Bu ne?
Kabus.
Karpuz olsa da yesek. Bu ne?
Kivi.
Kivi. Bu ne?
Sifati.
Şeftali. Bu?
Ananas.
Ananas. Bu ne?
İlik.
Erik. Bu?
Elma.
Elma. Peki bu ne?
Armut.
Armut. Son olarak bu ne?
Muz.
Muz. Bravo.
Öbürü meyve var.
Evet, bir sürü meyve var.
Bir.
Muz nerede? Üstüne koy bakalım. Bunu alıyorsun. Bunu bırak. Bunu alıyorsun. Muzun üstüne koyuyorsun. Bravo. Armut nerede? Harikasın. Elma nerede?
E.
Bu neydi? Nar. Nar nerede? Bravo. Erik nerede? Evet. Ananas. Hmm, bu neydi?
Kavun.
Kavun. Bu?
Sifati.
Şeftali. Peki kivi nerede?
Kivi.
Evet. Ve son olarak karpuz. Bravo. Çak. Aferin sana.